Hepinize merhaba, selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda Quicksilver'ı hangi karakterlerle nasıl dövüşerek yenebiliriz onu göstermeye çalışacağım sizlere. Sizlerden ricam bu emek videosuna sadece beğeni atıp ve yorumlarda sizler de mesela şu anda gösterdiğim karakterlerden eğer içlerinde yoksa şunla bununla yendim diye söylerseniz yardımcı olur, başkaları açısından konuşuyorum şu anda. Ve şöyle söyleyeyim, öncelikle Quicksilver'ın nasıl dövüştüğünü öğrenmeniz lazım. Yani görerek, bilerek biraz da ezberlemeniz lazım hareketlerini. Ondan sonra dövüşün. Yani ardı arkası geliyor, çatır çatır dövebiliyorsunuz. Özel saldırı biri gördüğünüz gibi bir anda kaçıyor özel saldırı birden sonra bir kereye mahsus. Ondan sonra ne yapmanız gerektiğini bileceksiniz. Şu anda canımın düşmesine bakmayın. Şimdi bir anda vites atabilirim. Evet. Bakın L bir attık. Imperius Rex dolduktan sonra Quicksilver'ı göreceğiz. L üç hemen patlatıyorum. Arkadaşlar şu an belki yirmi ya da otuz tane karakter göstereceğim. Umarım içlerinde elinizde olan vardır. Quicksilver'ı siz de bu şekilde kesebilirsiniz. Hem de. Evet. Hemen üzerine atladım. Şöyle bir ağır saldırıdan sonra bir daha yapıyoruz. İşi bitiyor gibi bir şey. Bir diğer karakter Hitmonkey. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Quicksilver'ı arkadaşlar zehire bağışık yapmışlar ya da kanamaya bağışık değil gördüğünüz gibi, ama zehir bağışık olduğu için ne oluyor? Yani Archangel'la falan nörotoksinle eritemiyoruz. Bunu dikkate alarak sadece kanama yapan gördüğünüz gibi karakterlerle girdiğimde gerçek isabetle açıyoruz ve bu sayede Quicksilver kaçış yapamıyor. Gördüğünüz gibi çok rahat şekilde Hitmonkey ile de kesebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey köşeye sıkıştırmasına izin vermeyin. Köşeye sıkıştırırsa sizi geçmiş olsun, haberiniz olsun. O yüzden sizi köşeye sıkıştırmasına izin vermeyin. Direnci yüksek karakterlerle dövüşmeye çalışın. Gördüğünüz gibi elimdeki Sersi gerçekten belli bir süreden sonra direnci yükseliyor. Parlatma açıyor. Parlatma da Sersi'nin direnç kuvvetini arttırıyor. Kırbaçlanmış yüzünden yedik. Şimdi L iki atması lazım. Evet. Gördüğünüz gibi parlatma verdi. Ölmedik. O derece kıymetli bir karakter. L iki attık. Şimdi biraz vites yükseltmemizin zamanı. Blokta dur. Kaçma. Şöyle vuralım. Bize yavaşlatma vermiş ama yine de vurmaya devam.
Sadece biraz hiddet açmamız lazım. Gördüğümüz gibi direncimizin yüksek olması bizi avantajlı duruma sokuyor. Şöyle bir L iki attık, dokuz hiddet. İşte bu şekilde yüksek hasarlara çıkacağız. Biraz daha dört beş vurursak iyidir. Şimdi uf, hasarı kes, hasarı kes. Şimdi diğer bir karakter Venom Pool. Venom Pool da biraz dövüşün uzun sürdükten sonra verim almaya başladığın karakterlerden biri. L bire atıyoruz, kanamayı yaptık. Vursun, sıkıntı sorun değil. Evet, L bir sonrası bir kez daha kaçış yaptık. Gördüğünüz gibi el becerisi, yavaş yavaş karakteri çözüyoruz. Gerçek isabeti açtı. Çok iyi. Şöyle L iki de atabilir, sıkıntı yok. Evet. Son harekette yaptı. Ondan sonra üzerine atlıyorum. İrade gücü sayesinde bu arada yenilenme yapıyoruz. Kırbaçlanmış yaptı. Şöyle paramparça etmenin vakti. Evet. L ikiyi de atalım. Yani biraz dövüş uzun sürecek ama öldüreceksinizdir. Bu kadar basit. Bir diğer karakter Void. Void ile rakibe yeter ki zayıflatıcı verelim. Ondan sonra arkamıza yaslanıp dövüşün seyrine bakmak olacaktır. L bir patlatıyoruz. Gördüğünüz gibi yavaşlatmayı, korkutma, zarturt her şeyi veriyor. Gel. Yorma verecek birazdan. Korkutma pardon. Vermedi. Keyfine göre mi davranıyor nedir? Kırbaçı verdi. Kırbaçlanma, yavaşlatma. Aman Allah'ım, kırbaç çok vurdu. üç tane. Ama bak çok iyi can düşürüyoruz. Farkında değiliz ama çok güzel can düşürüyoruz. Şöyle artık böyle şeyine dövüşüyorum. Ne derler? Zevkine. Hulkbuster'la yapmanız gereken köşeye sıkıştırmak bak. Sıkıştır köşeye. Her zaman derim karakteri köşeye sıkıştıracaksın. Şöyle Hulkbuster'la içinden geçelim. Şöyle ağız burun dalalım. Sıkıntı yok. L bir atabilir. Hadi be, yakalasam var ya, bak şimdi. Hop, işte bu. İşte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Bloğuma bir kere dokunsun.
Bir de L bir bir daha patlattık. Bir tane de vurduk. İşi bitti zaten. Kral Groot'la ne yaparız? Hiddetlerimizi biriktiririz. Ondan sonra özel saldırıyı ikimize atarız. Rakibin olabildiğince, çünkü bu zehir bağışık olduğu için muhtemelen enerji hasarına dönüştürecektir o zehir bağışıklığını. Bu da bizi avantajlı konuma getirecektir. Sakin oluyoruz. Her zaman dediğim gibi sakin olacaksın abi. Hiç böyle kendini kasmayacaksın. Zaten her halükarda Quicksilver'ı öldürecek beş karakteriniz elinizde bulunacaktır. Eğer yolda knockout vermediyseniz. Şey diyenler çok oluyor ya, benim elimde yok belki de. Hani ben neyle yeneceğim diye düşünenler oluyor genelde. Ah be kaçtı, ah be kaçtı. Burada kaçırıyorum. Ahlar vahlar içerisindeyim. Ama yakalarsam bir kere atalım, bir kere atalım bakalım ne kadar hasar veriyoruz. Mesela az önce altmış olsaydık, yani canı şu anda yüzde seksenlerdeydi. Biraz dövüş uzun sürer. Hani benim elimde karakter yok, nasıl yeneceğim diye düşünüyorsanız böyle bu şekilde köşeye sıkıştıracaksınız abi. Çatır çutur döveceksiniz. Bir L iki atalım. Gördüğünüz gibi gayet güzel canını düşürüyoruz. Venom, Venom Pool'un ardından Venom da aynı şekilde çok iyi iş yapar. Yalnız burada şöyle şu bildirim gelmese olmaz. Evet. İçimizden geçerken şöyle Venom gerçekten çok rahat dövüyor Quicksilver'ı. Hop. Şöyle gördüğünüz gibi biraz o mesajlar dikkatimi dağıttı. Çatır çutur beni indiriyor. Aman Allah'ım dikkat. Yalnız Quicksilver'da hata var, bilginiz olsun. Çünkü bir sonraki hamleyi yaptığında blok yapabiliyoruz, atılma saldırıları. Yani bu karakteri kullanması kolay olmayacak gibi duruyor. Evet. Venom'la içinden geçebiliyoruz. Şöyle Colossus'la ağır saldırı zaten. Aman Allah'ım dikkat. Gördüğünüz gibi el becerisi blok yapabiliyorum atılma saldırısı yapacağı sıra. Çift siperle ağır saldırıyla oynayabiliriz. L iki ile perçinleyebiliriz. Kırbaç verdi. Evet, son harekette kaçtık, üzerine atladık. Şöyle L ikiyi, ah be. Daha iyi vurabilirdik. Daha iyi vurabilirdik. Şöyle bir ağır saldırı. Dövüş uzun sürer ama emin olun indirirsiniz. Gördüğünüz gibi <laughs> hırçınlaşmaya başladı Colossus. Şöyle bir yakalayamadık.
Bir ağır saldırı L bir. dört bin, on bin, on bin bir şeyler vuruyor. Çift siper yaparsın, daha ondan sonra indirirsin. Bir diğer karakterimiz Fırtına Prometix. Arkadaşlar sadece yapmanız gereken el becerisi. Ondan sonrası geliyor, çata çuta indiriyorsun. Çok da seni zorlamayacak bir karakter. Sadece karakteri tanımak önemli. Gördüğünüz gibi üç tane dört tane hünerimiz oldu. Evet, yapalım bakalım. İşte bu. İşte bu. Bu kadar, gördüğünüz gibi eriyor şu anda. yüzde dört canı kaldı. O kadar da dirençli olmaması lazım. Baba Hyperon bildiğiniz gibi her zaman. Bak şimdi L biri atıyoruz, kaçtı. Sıkıntı yok. Evet. Baba, baba şovlara devam. Baba, baba ne yaptın be? Baba ne yaptın? Yaktın be adamı. Evet, bitti. Baba Hyperon'la çok rahat keserim bak. Baba Hyperon'la kesemediğimiz bir karakter var mı? Yok gibi bir şey. Şimdi diğer karakterimiz Bishop. Bishop mu, Shop mu, Şup mu, Şapada, Şupada. Gördüğünüz gibi Bishop'ta daha fazla hünerle emin olun özel saldırı ikiyi perçinleseydik daha yüksek hasarlara çıkabilirdik. Ama size burada bir şey göstermek istiyorum. Bishop'la enerji hasarına maruz kalabiliyoruz. Kırbaçlamaya bak şimdi ne kadar yüksek hasarları gösterecek bize. Evet. Kırbaçlanmış diyor. Evet. L birini attı. Hünerlerimiz baya baya çok yani şu anda. Eh, bitti lan. Eritti. Yakalarsa vuruyor yani. Yakalarsa vuruyor. Bilginiz olsun. Şimdi bir diğer karakterimiz öteki fırtına. Klasik olan fırtınayla gerçekten fırtına estirebilirsiniz. Sadece yapmanız gereken dövüşü bilmek. Yani kimle döveceğinizi bilirseniz kolay oluyor. Özel saldırını gördük. Evet. Şimdi sıra bende. Ah be, ah be, ah be. Ahlar vahlar içerisinde yemin ederim yakalasam mükemmel ötesi bir hasar görmüştü. Neyse, sıkıntı değil. Ama gerçekten fırtınayla iş yaparsınız buna karşı. Onu söyleyeyim size. O kadar sizi bağlamaz. Hatta bir L bir ile görüyorsunuz neler vuruyoruz. Domino yani vazgeçilmezlerimizden bir tanesi diyebiliriz. Her savaşta, her aylık macerada kullanıyoruz. Yani etkilenmediği karakter yok. Daha doğrusu etkilemediği karakter yok. İşte kanamayı görüyorsunuz mesela. Siperi ayrı bir güzellik. Kendisi ayrı bir güzellik. Hasarı ayrı bir güzellik. Bu arada, bu arada sağlam vurdu. Özel saldırı.
Ne oluyor? Kendi kendine bir şeyler yapıyor. Ben mesela siper yaptım, kendi kendine kaçış yaptı. Veyahut da sunspot'unuz varsa sabırlı oynayacaksın. Bak şimdi şöyle bir ağır saldırı yapalım. Özel saldırı ikiyi doldurmaya bakıyoruz. Evet. Özel saldırı ikiden sonra oluşacak olan hasarı hep beraber göreceğiz. sıfır blok, kusursuz blok verdi. L ikiyi kes. beş beş on üç yirmi altı vurdu. Ve işi bitti. Yani on üç yirmi altı otuz dokuz beş beş yani kırk dokuz elli bin kafadan vurdu ve dövüş bitti gördüğünüz gibi. Ve diğer bir karakterimiz Karadul Ölümcül Soy. Karadul Ölümcül Soy'la sadece rakibi doğramasyon yaparsın. Başka da bir şey yapmazsın. Bak şimdi. Ağır saldırıya tam mail etti. Üzerine atladık. Her vuruşumuz şok. Evet. Gerçek isabeti de manyak şekilde açıyoruz. L ikiyi attık. Hasarın dibini görüyoruz şu anda da. Blade'le arkadaşlar sadece ama sadece kendine has tar- oyun tarzıyla oynayın Blade'e, Blade'le oynarsanız. Mesela vuruyor bize, hop siper. Vuruyor siper, L bir atıyoruz. Özellikle Blade'le dövüşürken L bir ile dövüşün. Güç barınız daha hızlı dolar. Daha seri dövüşürsünüz. Bilginiz olsun. Rakip kanamaya bağışık değilse L bir ile dövüş abi. Hiç zorlama. Özel saldırı iki atabilir. Yalnız bizi orada yakaladı. Yiğidi öldür, hakkını yeme. Hop sakin. Evet, bir L iki atalım. Şu an var ya, zevkini oynuyorum. Evet gel. L iki atarız. Evet. Tamam tamam sakin. Güzel ama öldük. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş videonun sonuna doğru geliyoruz. Yani tarz bilinçli olarak öldüğüm anlar oluyor. Çünkü niye? Diğer karakterlerle de dövüşebildiğini gösterebilmek adına. Yalnız rakibiniz zehir verme odaklı dövüşüyorsa çok sıkıntılı gerçekten. Çünkü verim alamıyorsunuz. Haberiniz olsun. Mesela Toad, Toad'la dövüşüyoruz. Rakibe zehir vermezse Toad ekstra hasarı göremez. O yüzden rakibe zehir vermesi lazım Toad'un. Yakalayacak. Yalnız blok şeyi çok kötü abi Toad'un. Evet. Indira Gandhi. Çoğu hiç nefes alamadık. Hiç sıfır nefes.
Ama yine de tut vurdu yani. Ama şöyle iki otuz beş bir zahmet de vursun diyorsun içten. E çünkü altı yıldız iki otuz beş herhangi bir karakter vurmasa ben mi vuracağım arkadaş? Ben mi vurayım yani? <laughs> Yani kozmik hayalet sürücüyle her türlü indirirsin. Ama kozmik hayalet sürücü herkeste var mı diye düşününce yok. Ama yine de bulundurmak istedim. Belki şey diyenler olabilir. Abi ben de kozmik hayalet sürücüyle tekledim falan da tabi teklersin ama bu bir şey değil ki. Kozmik hayaletle zaten bir attı mı özel saldırı iki şimdi göreceğiz. Gördüğünüz gibi dört bin iki bin iki bin kafadan dersek. Şimdi düz vuruşları kes. Evet. Ağır saldırı L bir atıyorum. Şu sürekli L bir atacağım. Bakalım ne olacak. Artık fantazi, fantazi yapmaya başlıyorum. Evet, L bir atıyoruz. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın. Dövüş de burada hemen hemen bitti sayılır. Evet, dövüş burada biter. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sizleri seviyorum. Hoşça kalın.